Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Mobile Legends'ı videosunu atacağım, paylaşacağım. Ee, bugün e, tabii ki de bununla birlikte yeni sezon başladı. Ben Usta Ligi'ndeydim. Sürekli Usta Ligi'ne çıkıyordum. Elit Ligi'ne düşüyordum. Sanırım hani tam emin değilim ama genelde şu daha önce de göstermiştim. Amblem parçaları falan milletin hani hep açık. Benimkiler böyle. Bunu şey yapıyorlar hani yüksek yani açmış olanlar full hemen hemen bir otuz kırk seviye elli seviye olanlar artık bilmiyorum kaç seviye oluyorlar. Dik düşüyorlar herhalde büyük ihtimalle ve Usta Ligi'nde hep maç kaybediyorduk. Şimdi bu, bu oyunda da bugün yeniden başladığı için sezon Usta Ligi veya daha üsttekiler alta düştüğü için ben mesela Usta'dan Elite'e düştüm. Tekrar başlayacağız. Bugün de bir Balmond isimli karakterle oynayacağım. Çünkü pek bir oynayabildiğimiz karakter yok oyunda. Pek kazana, maç kazandırabilecek pek karakter yok. Hani nişancı ile pek bir şey yapamıyorsunuz. Yani bu oyun biraz pay to win olduğu için olmuyor arkadaşlar. Çok da uzatmayacağım. Bu yeni sezonda e, bir maç alıyoruz, bir maç kaybediyoruz. Belli olmuyor. Normalde Elit Ligi'nde iyi oyuncular olmaz ama oluyor işte maalesef bazen. Az önce bir maç attım. İki maç attım. İki maçın birinde yendik, birinde yenildik. Hatta kırk yediye bilmem kaç öndeydik ama alamadık. Neyse. Bir Balmond'la ma- maç yapmaya çalışacağım. Olmazsa Esmeralda ile yapacağım. Bakalım neler olacak. Favorim Balmond. Başkası iş yapmıyor çünkü şu anda. Hadi maça başlayalım. Evet, şu anda arkadaşlar şey yapıyor. Balmond'u seçtik. Hemen kaptım. Yoksa olmayacaktı. Genelde karşı rakip yabancı olduğu zaman arkadaşlar, yabancı bayraklar olunca nedense kolay oluyor maç ama bakalım ne olacak bu defa. Türklerle eşleştik mi? Türklerle Türkler ilginç bir şekilde çok zor oluyor arkadaşlar. Yani eşleşme çok zor oluyor. Karşı rakip çok güçlü oluyor. O neden bilmiyorum. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Hep öyle. Her zaman almışımdır yabancı olunca karşıda.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Yanlış tıkladık. Yanlış tıkladık.
Minyonlar doldu.
Özgürlüğümüz ve onurumuz için.
Vatanlarının yağmalanmasını izlemekten başka çareleri kalmayacak. Bizden aldıkları onurumuzu geri kazanacağız.
Yanlış tıkladık ya. Keşke öbürünü tıklasaydık arkadaşlar.
Kasırga çölü artık acı çeken bir hapishane.
İlk kan.
<laughs>
İkide iki.
Azmedersen zafer ayağına gelir.
Düşman katledildi.
Her köşede hükümdarlığımız dalgalanacak. Kalbim klanımın savaş çığlıklarıyla çarpıyor.
Ne şükür ya. Alamayacaktık Allah.
Kendimi feda etmeye hazırım. Yaşamamız için hepsi ölümü tatmalı.
İnfaz edildi.
Aa, inanamıyorum ilk defa.
Takım arkadaşın katledildi.
Salak gibi öldüm ya. İnanamıyorum kendime ya. <laughs>
Baltamın tadına bak.
Seri katil. Geri çekil.
Cahil insanlar.
Kana susamış.
Bir gün tüm orkları zincirlerinden kurtaracağım.
Bir düşmanı katlettin.
Cehennem ateşi seni küle çevirecek.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Durdurulamıyor.
Çektiğimiz acıları misliyle geri ödeteceğiz.
Kana susamış. Ezip geçti.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Lentis dağlarının kuzey etekleri bizim evimizdir.
Takımın bir kule yıktı.
Bugün menüde
Rakipsiz.
var. <laughs>
Seri katil.
Adamların şeyini çalıyoruz.
Onurumuz için kıyameti yaşatırız. Bizim bizden başka dost.
Kana susamış.
Adamların ormanını çaldık. Güzel. <laughs>
Takımın bir kule yıktı.
Ezilmeye hazırlanın pislikler.
Anlatacağım. Biraz uzaklaş.
Bir düşmanı katlettin. Efsanevi.
Geri dönmen lazım.
Takımın bir kule yıktı.
Şöyle şunların şeyini çalalım.
Yaşamamız için hepsi ölümü tatmalı. Her köşede hükümdarlığımız olacak.
Durdurulamıyor.
Bir gün tüm orkları zincirlerinden kurtaracağım.
Bir savunma alacağım ki ölümsüzlük alalım.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Efsanevi. Seri katil.
Balmond'u bir yönden çok seviyorum arkadaşlar.
Özgürlüğümüz ve onurumuz için.
Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor.
Hazırım.
Durdurulamıyor.
Milyon yok ki anasını satayım.
Bizim bizden başka
Ezip geçti. Takımın bir kule yıktı.
zayıf
Rakipsiz. Efsanevi. İkide iki. Üçte üç. Efsanevi.
Maç mı bitti? Çok erken bitti. Genelde böyle oluyor arkadaşlar. Hani yabancılarla eşleştiğimiz zaman
Zafer.
böyle rahat alabiliyoruz. Ben bir şey anlamadım bile yani. Adamlar çok zayıftı gördüğünüz gibi. Ama Türklerle Türkler eşleşti mi ilginç bir şekilde maç çok zor oluyor. Artık onu da şey yapamıyoruz. Adam on iki kill almış. O yalnız. Görüyorsunuz karşı takım artık bot mudur yoksa başka bir şey mi var anlamadım. Adamlar otuz altıya bir yani çok geride. Bu maçı çek, çektim. Bakalım belki bir maç daha oynarım. Bunu da bir açalım bakalım. Evet, bunlara fullüyoruz. Genelde savaşçılarda savunma iyi iş yapıyor ama neyse, ben bu defa ne alalım. Evet, bugünkü videomuz da böyleydi arkadaşlar. Biraz kısa sürdü biliyorum ama yani genelde Türklerle Türkler eşleşti mi zor oluyor. Onun da videosunu bir ara atarım. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Ee, genelde hani adamlar yüzde otuz canı kalsa da sana tek atabiliyor. Yani pek kolay olmuyor maçlar. Lig düşebiliyor adamlar. Hani o zaman da işkence gibi oluyor oyun. Evet, bugünkü videomuz da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.